MK Müzik Mahsun Karakuş ana sponsorluğunda Şair Dertli ile Anadolu'nun Sesini sunar.
Ali aşkı.
Şair Dertli ile Anadolu'nun Sesi bu haftaki konukları.
Deyu düştüm yollara.
Türk Halk Müziği sanatçısı Eren Serdar Erzincanlı.
Dam üstünde ne durursun? Zülüflerin savurursun. Bakışınla soldurursun, öldürürsün can can.
Türk Halk Müziği sanatçısı Halil Şimşek.
Derdim çoktur hangisine yanayım? Derdim çoktur hangisine yanayım? Yine tazelendi yürek yarası. Ben bu derde nerede derman
bulayım?
Türk Halk Müziği sanatçısı Selfinaz Yurduşen.